Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size aborjin sanatı nasıl yapılır öğreti- öğreteceğim. Yani güzel ve kolay bir sanat olduğu için size öğretmek istedim. Ben burada yapmayacağım ama yaptığım bir şey, yaptığım bir aborjin sanatından anlatacağım. Bir tane hayvan seçiyorsunuz. Genellikle bunlar da koala, kanguru, e, koala, kanguru, yılan, kertenkele gibi hayvanlar kullanılıyor. Ben kanguruyu seçtim basitlerinden. Ve içini genellikle beyaz ve siyah boyanıyor ama en çok siyah boyanıyor. Ben de siyah boyamak istedim. Böyle çizdim kangurumu. Ondan sonra içini boyadım. Ve, ve ben bunları tabii Multi Mix boyayla yaptım. Siz istediğiniz boyayla yapabilirsiniz de. Boyayı alıyorum ve hemen hemen kulak çubuğuyla buraya yapıyorum. Boyamı alıyorum. Böyle koyuyorum derken böyle bu oradan buraya gidip ikinci satırda tamamlayıp tüm satırları tamamlayınca böyle bir şey oluşuyor. Bence zaten tablonun arkası tüm tabloyu boyayın. Öyle güzel oluyor. Ben bu kısmı boyadım. Bu kısmı boyadım. Bu kısmı boyadım. Bu kısmı boyadım. Bu kısmı boy bu kısmı boyadım. Orada öyle boyayınca güzel oluyor. E, bu kuş nedir dersiniz? Benim oraya yeşil boya sıçradı. Şu boya. E, buraya sıçrayınca ben de o, öyle kötü durmasın diye kuş yap, kuş yaptım. Keşke ama kedi kedimin şu anki halini yapsaydım, değil mi minik? E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sanırım kedim sahiplenmiş, o yüzden ona hediye ederim belki, bilmiyorum. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşürüz.